Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen başarılı oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğeniriz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerimiz. İyi ki her zaman bizimlesiniz.